Yüreğimin yangını tam söndü diyemem, külleri sönmek bilmiyor. Aşkınla, aşkınla yeniden yeniden tutuşmak istiyor. İnanıyorum sen de benim gibi hissediyorsun. İkinci şansımıza varsın bir tanem. Aşkımız sonsuza dek ilk gün alevi gibi yanacak. Biricik aşkıma sen gönlüm söz veriyor. Gel naz eyleme, aşkımız bizimle var olsun. Hayat sadece sensin, gerisi başkalarının olsun. Yerin hep kalbim, benim yanım varım olsun. Güzel günlerimiz sonsuz olsun. Gel naz eyleme, aşkımız bizimle var olsun. Hayat sadece sensin, gerisi başkalarının olsun. Yerin hep kalbim, benim yanım varım olsun. Güzel günlerimiz sonsuz olsun. Yüreğimin yangını tam söndü diyemem, külleri sönmek bilmiyor. Aşkınla, aşkınla yeniden yeniden tutuşmak istiyor. İnanıyorum sen de benim gibi hissediyorsun. İkinci şansımıza varsın bir tanem. Aşkımız sonsuza dek ilk gün alevi gibi yanacak. Biricik aşkıma sen gönlüm söz veriyor. Gel naz eyleme, aşkımız bizimle var olsun. Hayat sadece sensin, gerisi başkalarının olsun. Yerin hep kalbim, benim yanım varım olsun. Güzel günlerimiz sonsuz olsun. Gel naz eyleme, aşkımız bizimle var olsun. Hayat sadece sensin, gerisi başkalarının olsun. Yerin hep kalbim, benim yanım varım olsun. Güzel günlerimiz sonsuz olsun. Yüreğimin yangını tam söndü diyemem, külleri sönmek bilmiyor.